Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bu videomda sizlere neden drone almamanız gerektiğinden bahsedeceğim. Hadi aldınız diyelim. Neden DJI Türkiye yani Karfo Karacasulu garantili almamanız gerektiğini söyleyeceğim. Bu anlatacaklarımla alakalı pek çok tecrübem var ve bunları sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü ben kanalımda gerçekleri konuşmayı seven birisiyim. Satın aldığım ya da tanıtmamı istedikleri ürünlerde firmaların istedikleri şeyleri değil de bir kullanıcı gözüyle gerçekleri sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Umarım ki sizlere de faydalı olacaktır. Bu yüzden videomu dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Benim bu dronlarla yani bu uçan kameralı ürünlerle tanışmam babamın kendisi için beğenip sipariş ettiği bir ürünle başladı. Genellikle teknolojik ürünlerde öncü birisiyimdir fakat dronlar konusunda çok aceleci davranmadım. Babam benden kendisi için bir drone almamı istediğinde ise baba dedim biraz iyisini alalım, havada duruşu, stabilitesi falan daha iyi olsun. En azından GPS özelliği bulunsun ki koordinatlar konusunda falan sıkıntı yaşamayalım. Yok oğlum dedi, gerek yok. Ben araştırdım dedi, şu modeli alalım. Velev ki onun istediği modeli aldık. Drone'u uçurduk fakat satın aldığımız drone havada sabit bile duramamaktaydı. Çünkü üzerinde bir GPS olmadığı için ve sensörleri de yetersiz olduğu için bu DJI'nin dronlarıyla hiç alakası bile olmayan bir şekilde hava akımına kapılıp kendisi kayıp gitmekteydi. Zaten çok da kullanamadık. Halen iyi kötü çalışır şekilde fakat hiçbir keyif alamıyorsunuz. Uçurduğunuz zaman drone'u havada sabit tutmaya çalışmaktan başka bir şey yapamadığınızı söylemek mümkün. Öyle kamerasından görüntü izleyin falan demeniz ne mümkün ki? Drone yerinde bile sabit duramıyor zaten. Eğer ki siz kontrolü birazcık bırakırsanız hızlıca bir yerlere dalması çok muhtemel zaten. Ondan bir süre sonra ben DJI Mini modellerinden bir tanesi olan Mini 2 SE'yi satın aldım. Bu ürünün bizim bilişim toptancılarından bir tanesinin stoğuna girmesi üzerine dedim ki bunu alıp bir deneyeyim. Getirttim, uçurdum ve memnun kaldım. Önceki tecrübemle hiç alakası yoktu tabii ki. Mini 2 SE'yi uçurması çok keyifliydi. Şu ana kadar en çok uçurduğum drone'un da Mini 2 SE olduğunu söylemeliyim. Şimdi onun yerine Mini 4K modeli çıktı. O modeli daha da çok beğendim açıkçası. Sanki bana biraz daha sessizmiş gibi geldi. Mini 2 SE ile epey badireler atlattık. Kaybettiğim oldu, düşürdüğüm oldu. Drone'un kendi kendine kontrolü kaybedip düştüğü oldu. Havada tüfekle vurdukları oldu. Yakın zamana kadar halen çalışır şekilde elimde durmaktaydı. Ben günümüzdeki yasaklar nedeniyle çok fazla uçuramadığımı fark ettiğim için ve Mini 2 SE'den sonra bir de DJI Neo modelini satın aldığım için dedim ki bunlar bana fazla. En azından Mini 2 SE'yi satalım. Yerine ilerleyen zamanlarda DJI Mini 4 Pro ya da Mini 5 Pro gibi bir model satın alırım. En azından bunlardaki Waypoint özelliği sayesinde drone'a komutlar girerek daha sinematik çekimler yapabilirim diye düşündüm. Ben satın aldığım dronları çok böyle FPV drone tarzında uçuran birisi değilim. Daha çok sinematik görüntülerden hoşlanıyorum. Zaten FPV tarzında uçurabileceğiniz yer de şehir içinde pek yok açıkçası. Özellikle ülkemizde pek çok yasak nedeniyle FPV dronları her yere gidebileceğiniz şekilde uçurmak mümkün değil. Yani yasakları çiğnemek zorundasınız illaki FPV bir uçuş yapmak istiyorsanız. Çünkü örneğin benim şu anda bulunduğum binanın 300-500 metre çevresine dahi gidecek olsam yasaklı, yani kırmızı bölgelere girmiş olurum. Bu yüzden FPV dronlar bana çok mantıklı gelmiyorlar. Ha, henüz gözlüklü bir modelini denemedim. Çok keyifli olduğuna inanıyorum. Fakat ben bunun riskine girmek istemiyorum. Bu ayrı bir hobidir. Sizler FPV drone uçurmaktan hoşlanıyorsanız Neo ya da Avata 2 gibi modelleri alabilirsiniz. Hatta kendiniz tasarlayabilirsiniz. Buna da bir lafım yok tabii ki. Ama bunun pahalı bir hobi olduğunu bilmenizi isterim. Ben Mini 2 SE'de yapmış olduğum kaza kırımlarda bazı masraflar ettim tabii ki. Benim gibi etrafımdaki pek çok kişinin de benzer olaylar yaşadıklarına şahit oldum. Çevremdeki kullanıcılar içerisinde, yani arkadaşlarım içerisinde DJI Mavic serilerinin Pro modellerini dahi kullanan kişiler var. Fakat onların işleri o. Drone ile sinematik çekimler yapıp bu işten para kazanmaktalar. Kullanmış oldukları dronlar onlar için bir iş aracı olduğu için en iyisini almak da haklarıdır diye düşünüyorum. Zira onlar çok fazla kaza kırım da yaşamıyorlar zaten. Kendileri zaten profesyoneller. Bunları uçurmak biraz da el melekesi gerektiriyor. Yani araba kullanmak, bisiklet sürmek gibi düşünebilirsiniz. Belirli bir saat uçuş yapmadıktan sonra bu alanda profesyonelleşemezsiniz. Ancak belirli bir saat boyunca bunları uçurunca tıpkı usta bir şoför nasıl ki arabayı kullanırken vites değiştireceğini düşünmeden otomatik olarak bu işi yapıyorsa drone kullanmak da böyle bir şey. Gelelim bunları almanızı neden tavsiye etmediğime. Ben elimdeki DJI Mini 2 SE modelini bir arkadaşıma sattım yakın zamanda. Drone'u daha ilk uçuşlarında bir binaya çarparak düşürdü. Tabii ki drone kullanılmaz bir hale geldiği için yeni bir drone daha satın aldı. Fakat onu henüz uçurmadı bile. Çünkü kendisinin drone'u satın alma sebebi zaten drone uçurup bundan keyif almak değil de kendi memleketini geniş bir manzara olarak çekip bunu kaydetmekti. İlk drone'uyla daha bunu yapamadan drone'u düşürdüğü için dedi ki bari memlekete gitmeden tekrar uçurmayayım da bu da düşmesin. En azından o görüntüleri alayım, içimde kalmasın. Ona yaklaşık olarak 30 küsür bin liraya mal olmasına rağmen elinde bir tane drone var şu anda. Gelelim DJI Neo modeline.
Ben DJI Neo'yu almadan önce epeyce araştırdım. Çünkü Neo'yu almamın en büyük sebeplerinden bir tanesi kanatlarının kapalı bir yapıda olmasıydı. Mini 2 SE'ye de kanat koruyucu falan almıştım. O şekilde daha rahat kullanabildiğimi fark etmiştim. Fakat bunlar drone'a ekstradan ağırlık yaptıkları için tabii ki batarya süresine falan olumsuz etki ediyorlardı. Ayrıca drone'un havadayken rüzgardan daha fazla etkilenmesine sebep olmaktalardı. Dedim Neo modelinde orijinalinde kanat korumalar var. Ayrıca minik de bir drone. Yani hem kapalı mekanlarda hem de açık mekanlarda rahatlıkla uçurabilirim. Ayrıca bu drone cepte de taşınabilir. Zira Mini 2 SE modelini uçurmadan önce bir sürü hazırlık yapmak zorunda kalmak benim için can sıkıcı bir durumdu. Daha pratik olsun istediğim için Neo modelini aldım. Fakat almadan önce de araştırdım. Tabii ki influencerlar bunu incelemelerinde 100 metre, 200 metre gibi mesafelerdeyken, yani yükseklikten bahsediyorum, drone'un motorlarını durdurup beton, toprak gibi yüzeylere düştükten sonra ellerini alıp drone'un tekrardan nasıl çalıştığını göstermektelerdi. Hatta Neo'yu suya düşürenler, sudan alıp yıkayanlar, tekrar uçuranlar falan oluyordu. Dedim ki bu drone bayağı sağlam o zaman. Ve satın aldım. DJI Neo'nun diğer hoşuma giden yanları ise yapay zekalı, yani kendi kendine uçabilen bir drone olmasıydı. Kişiyi takip etmesi, selfie çekebilmesi, otonom uçuş özellikleri ve cep telefonundan kumanda edilebilmesiyle benim gönlümü çelmişti açıkçası. Ben kendim gayet güzel uçuruyordum. Tabii ki hiç düşmediğini söyleyemem. Çünkü Neo'nun sensörleri yok diyeceğimiz kadar azlar ve özellikle kapalı mekanlarda düşmesi kaçınılmaz bir durum. Buna rağmen sağlamlığına, yani bu 100 metreden falan düşmesine rağmen çalışmasına güvenerekten rahatlıkla uçuruyordum. Hatta bazı yerlerine birkaç da koruma yapıştırdım ki düştüğü zaman drone zarar görmesin diye. Yine sağlamlığına güvenerek bir tane tanıdığıma emanet olarak verdim. Bir gün kendilerinde kaldı. Onlar da tabii ki biraz kapalı mekanda uçurmuşlar anladığım kadarıyla. Fakat ofis içerisinde yere düştüğü için drone bozuluvermiş her nedense. ESC error diye bir hata vermekteydi. Drone'un üzerinde herhangi bir kırık vesaire yoktu. Dedim ki kırık vesaire olmadığı için bu garantiye girer galiba. DJI Türkiye yetkili servisi olan Karfo Karacasulu'ya gönderdim. Kendileri bana drone'un 3'te 1'i fiyatı kadar fiyat teklifi çıkardılar. Dedim bunun garantisi yok mu? Dediler ki bu garantiye girmez. Aynı zamanda elimde kullanmakta olduğum Mini 2 SE'yi de garantiye göndermiştim. Ona da dedim ki son bir bakımlarını yapın. Drone'da bir problem yok ama yine de bir bakımlarını yaparsanız iyi olur dedim. Mini 2 SE modeli için de yaklaşık 5000 lira gibi bir fiyat teklifi çıkardılar. Bakın sadece bakımlarını yapmak için. Dedim istemiyorum, ikisini de bana bir geri gönderin. Hiçbir şey yapmadan geri gönderdikleri gibi DJI Neo'nun vidalarını sökmek için Drone'un gövdesini bayağı bir yıpratmışlar. Yani gittiği gibi geri gelmedi maalesef. Ha dedim, anlaşıldı. DJI Türkiye işleri değiştirmiş. Eskiden Mini 2S'yi ben ilk almış olduğum zamanlarda fiyatlarda pazarlık edebilmekteydiniz. Hatta ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlardı garantiye sokmak için falan. Fakat Neo'yu gönderdiğimde böyle bir politika göremedim maalesef. Sanki Karfokaracasulu gitmiş de farklı birisi gelmişti yerine. Firma politikaları tamamen değişmiş gibiydi. Sonrasında ya alma bunu, bir yerden başla, DJI Neo al vesaire dememe rağmen çok heveslenip elimde görmüş olduğunuz bu DJI Mini 5 Pro modelini satın alan bir arkadaşım oldu. Kendisi yaşça benden biraz daha büyük, ağabey diye hitap ediyoruz. Abi dedim, alma bunu. Her ne kadar sensör olursa olsun bu ürünleri uçurduğun zaman bunu gözden çıkararak uçuracaksın. Benim bu sözlerim ona şaka gibi gelmiş olacak ki gidip Mini 5 Pro'yu full aksesuarıyla, yani Combo Plus paketiyle satın aldı. Hem de DJI Türkiye garantili olarak satın aldı. Yanılmıyorsam 67 bin lira civarında bir para ödedi buna. Oysa ki aynı ürünün paralel ithalat garantilileri 55 bin lira civarında, hatta 50 bin lira civarına kadar varlardı. Yurt dışından getirilmiş olan diğer ürünler ise, yani garantisizler ise 48 bin liraya kadar satılmaktalardı aynı paketle. Fakat bu ağabeyim biraz dört dörtlükçü olduğu için en full paketini satın aldı. İlk uçurduğu zaman bana görüntü atmış, görüntü kalitesi çok güzel falan diye maşallah dedik. Fakat ikinci uçuruşunda bana bir görüntü attı. Görüntüde drone'un düşüş görüntüleri vardı. Bu drone önündeki sözde lidar sensörüne rağmen maalesef kalınca bir kabloya takılıp düşmüştü. Tabii ki bu düşmenin sonucunda kanatlarında kırılmalar, kollarında eğilmeler, bükülmeler ve kasasında bazı hasarlar meydana gelmişti. Gerçi kasasındaki hasarlar genellikle çizik bozuktan ibaret ama bazı kollarının ve kanatlarının değişmesi gerekiyordu kesinlikle. Ha, gimbal'ında hiçbir problem yok bu arada. Onu da şöyle göstereyim. Kameralarında da hiçbir problem yok. Hiçbirinde kırılma vesaire söz konusu değil. Kameraları da gayet yerli yerinde durmaktalar. Fakat buna rağmen bu drone uçamaz hale gelmişti. Dedi ki bunu servise bir gönderelim. Abi gönderelim ama dedim tahmin ediyorum bir 15 bin lira kadar fiyat çıkarırlar sana. Yok ya dedi, ne yaptın? Dedim görürüz, bir gönderelim bakalım. Servise de güzelce notlarını yazdım tabii ki. Bu dedim lidar sensörü iyi çalışmadığı için düşmüş. Fakat yine de böyle 10-15 bin liraya kadar rakamları ben göze almıştım şahsen. Kaç para fiyat teklifi geldi dersiniz? Tam olarak 39.500 lira. Benim takipçilerim genellikle bana inanırlar ama yine de bu videoyu takipçim olmayan kişiler de izleyeceği için fiyat teklifini şöyle sizlere de göstereyim.
Arkadaşlar, bu drone alınalı çok fazla bir zaman geçmemiş olmasına rağmen hem pilotaj hatası nedeniyle hem de drone'un yetersizlikleri nedeniyle düşüverdi. Sonuçta bunlar mükemmel aletler değiller. Yani her ne kadar sensörü olursa olsun, iyi bir drone olursa olsun, eğer ki önceden bir pilotluğunuz yoksa bunları muhtemelen düşürürsünüz. Tabii ki Mini 5 Pro gibi bir drone satın aldığınızda düşme ihtimali daha aşağıya iner. Fakat bunun bedelinin de bu kadar yüksek olduğunu unutmamalısınız. Yani bunun için drone'un sensörlerine güvenmek yerine daha açık mekanlarda uçurup pilotluğunuzu geliştirmelisiniz. Bu söylediğimi yapmak için de Mini 5 Pro'ya ihtiyacınız yok zaten. Mini 4K alsanız ya da DJI Neo alsanız onda da pilotluğunuzu geliştirebilirsiniz. Peki bu durumda 15.000 liralık bir drone dururken neden gidip 50-60 bin lira para verelim ki bunu almak için? Özellikle de profesyonel görüntüler kaydetmek niyetinde değilsek. Yani Mini 5 Pro'nun 1 inç sensörü elbette çok güzel görüntüler kaydediyor. Fakat bunun avantajları daha çok gece, düşük ışıkta falan ortaya çıkmakta. Türkiye'de dronları gece uçurmak yasak zaten. Siz ben bunu dinlemem, istediğim zaman uçururum diyorsanız buna bir lafım yok. Bunun dışında bu drone'un menzilini de Türkiye'de görmeniz mümkün değil. Eğer ki kuralların dışına çıkmayacaksanız tabii ki. Hele hele sadece kendi selfie'lerinizi çekmek için ya da kendinizi takip ettirmek için bir drone satın alacaksanız DJI Neo modelleri bunlardan çok daha iyi yapay zeka ile takip yapabilen dronlar. Yani otonom kullanım olarak daha iyi olduklarını söylemek de mümkün onların. Mini 5 Pro'da da takip özellikleri var elbette. Fakat Mini 5 Pro'yu sizin ayarlamanız gerekiyor. Yani kumandasız olarak beni takip et dediğiniz zaman drone kalkıp da sizi takip etmiyor. Ya da beni şöyle bir çek gel bakalım dediğiniz zaman Mini 5 Pro bunu yapmıyor. Ya kumandadan waypoint özelliğini kullanarak koordinatlar gireceksiniz ya da manuel olarak kendiniz kontrol ederek kumandayla kendi çekimlerinizi kendiniz yapacaksınız. Yani Mini 5 Pro orta üst seviye sayılabilecek bir drone. Giriş seviyesi değil. Ayrıca bunların en küçüğünden en büyüğüne aynı yasaklarla sınırlılar maalesef. 250 gram altı bunu istediğim yerde uçururum falan diye düşünmeyin. Benim şu an bulunduğum yere 200 metre ileride drone uçurduğu için 86 bin küsür lira ceza yiyen bir tanıdığım var. Bir taraftan yasakları ve cezaları düşünecek olursak, diğer taraftan artık Karfo Karacasulu gibi Türkiye distribütörü firmaların Bunların garantileriyle eskisi gibi ilgilenmediklerini düşünecek olursak, diğer bir taraftan dolar kurunun yüksekliği nedeniyle bunların artık 15-20 bin lira değil de 60-70 bin lira gibi rakamlara ulaştıklarını düşünecek olursak, bunların artık oyuncak olmaktan çıktıklarını söyleyebiliriz. Yani 60-70 bin lira verip bir cep telefonu satın alırsınız. Onu yanınızda kullandığınız için düşme, kırılma ihtimali daha zayıftır. Fakat bu drone'u 60-65 bin lira verip satın alırsanız, uçurduğunuz zaman bu uçurduğunuz aygıtı 40 bin lira olarak değerlendirecek olursak 1000 doları havada uçuruyorsunuz ve size geri gelip gelmeyeceğini bile bilmiyorsunuz. Eğer ki drone uçurmak konusunda hiçbir tecrübeniz yoksa ve parayı nereye harcadığını bilen birisiyseniz, yani hesapsız paranız yoksa Mini 5 Pro gibi dronları satın almayın. Özellikle Karfokaracasulu garantili olarak hiç satın almayın. Benim yaptığım gibi bir tane standart DJI Neo modeli satın alırsınız. Bir tane de ekranlı kumanda bulursunuz, onu satın alırsınız. Yanına da bir iki tane ilave batarya satın alırsınız. Kabaca 20 bin lira gibi bir rakama güzel bir drone setiniz olur. DJI Neo'nun sevmediğim bir tarafı çok sesli çalışması. Bu dronlar onlara göre çok daha sessizler. Yine mini modellerinin daha keyifli olduklarını söylemek de mümkün elbette. Fakat Neo'ya ekranlı kumanda bağlayabiliyorsunuz. Ama örneğin DJI Mini 4K modeline ekranlı kumandayı bağlayamıyorsunuz. Eğer ekranlı kumanda bağlamak istiyorsanız Mini 3 Pro gibi modellerden başlamanız lazım. Onların da fiyatları belli bir yerdeler zaten. Bu durumda ekranlı kumandaları, yani DJI RC2 gibi kumandaları bağlayabileceğiniz en ucuz drone modeli DJI Neo. Ondan sonrasında ise DJI Flip gelmekte. Yine DJI Flip modelinin de kanatları kapalı yapıda olduğu için dayanıklılık olarak aynı şeyi söyleyemesem de, çünkü bunların hepsi kırılmaya mahkumlar, en azından bir yere çarptığında durabiliyor Flip, Neo gibi modeller. Ben yine de oyumu Neo'dan yana kullandım. DJI Neo'nun bir de Neo 2 diye bir modeli daha çıktı. Fakat ülkemize henüz gelmedi maalesef. Geldiği zaman fiyatı ne olur? Buna bir bakıp ona göre değerlendirme yapmak lazım. Eğer ki fiyatı mantıklı olursa kesinlikle Neo 2'yi almak daha mantıklı. Çünkü sensörleri çok daha fazla. Bu durumda tek eksi yanı kamera sensörünün biraz daha küçük olması ve bundan da daha eksi olan bir tarafı ise çok sesli çalışması. Ancak her şeye rağmen eğer mantıklı bir fiyata gelirse ben şahsen Neo 2'yi de satın alırım.
Çünkü Neo modelinden fiyat performans olarak memnunum. Mini 5 Pro modelini ise daha profesyonel çekimler yapmak amacıyla satın almayı düşünebilirim. Fakat eğer satın alacak olursam da Türkiye garantili almam büyük ihtimalle. Çünkü servisin yaptığı hiçbir şey yok. Düşürdünüz kırdınız mı? 40 bin liraya bunun yenisi var zaten. Servise neden 39.500 lira veresiniz ki? Ayrıca 40 bin liraya alacağınız yenisinin yanında bir de kumanda falan geliyor. Ha, batarya da geliyor. Bunu ise sadece bataryasız bu şekilde 39.500 liraya verecekmiş servis. Senin servisliğin nerede kaldı Allah aşkına? Eğer ki bu videomu DJI Global izlerse bu konuda Karfo Karacasulu'ya biraz kızsınlar lütfen. Ha, bu durum sadece buna özgü de değil. Türkiye'de garanti diye bir şey kalmadı maalesef. Bütün servisler insanlar haklarını aramadıkları için olsa gerek ya da tüketici hakları mahkemeleri iyi çalışmadığı için olsa gerek. Bütün servisler bütün arızaları kullanıcı hatası olarak nitelendirmekteler ve kullanıcılara ürünlerin yenisinin fiyatını çıkarmaktalar. Bakın, tamir fiyatı falan değil. Direkt yenisinin fiyatını çıkarıyor. Tamam, bu drone'un yerine yeni bir drone verecek olabilirsin Karfo Karacasulu. Fakat bunun gimbal'ı sağlam, kameraları sağlam, belki motorları da sağlam. Ya Allah aşkına bunları atacak mısınız siz? Tabii ki hayır. Büyük ihtimalle bir şekilde bunu DJI Global'e yedireceksiniz. Hem bana normaldeki piyasa fiyatına bataryasız bir drone satacaksınız. Oradan bataryayı kar olarak cebe attınız. Sonra bunun sağlam gimbal'ını başka birisine satacaksınız. Onu da cebe attınız. Diğer kameralarını da satacaksınız. Onu da cebe attınız. Bunlar yetmezmiş gibi DJI Global'den bir de servis hizmet bedeli tahsilatı yaptınız. İyiymiş o zaman. Biz drone'u düşürelim. Siz bundan bol bol kar edin. Ya servislik bu değil ki. Servislik insanların problemlerine çözüm olmaktır. Ha dersin ki ya bu drone'un sıfır fiyatı zaten 40 bin lira. Bu drone da tamir edilmez bir hale gelmiş ama gimbal'ı falan sağlam. Siz bir 15-20 bin lira verirseniz size yeni sıfır drone verelim ve garantisini yeniden başlatalım. Tamam, bu insanlara mantıklı gelebilir. Fakat zaten bataryalı ve kumandalı olarak piyasa fiyatı 40 bin lira olan ürüne 39.500 lira fiyat istemek nedir? Bir gidin işinize Allah aşkına. Bu yüzden tüketicilere özellikle ve özellikle ricamdır. Eğer aklınız varsa bu şartlarda DJI Türkiye garantili ürünleri satın almayın. Çünkü Karfo Karacasulu size yeni ürün satmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Yurt dışı bir ürün alın ki en azından 15-20 bin liranız cebinizde kalsın. Ya da paralel ithalat garantili bir ürün satın alıp aradaki farkı sigorta masrafı olarak verin. Kasko yaptırın. Böylesi daha mantıklı diye düşünüyorum. Umarım bu videom sizlere faydalı olmuş ve bir beğeni hak etmiştir. Benzer gerçekçi ve doğruyu anlatan içeriklerimden faydalanmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun diyorum.